Murat Bey telefon attığında enteresan. O niye bağlanıyor?
O niye bağlanmış ki kendi kendine?
O niye bağlandı?
Peki Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Buyurun. Niçin yayına bağlandınız?
Siz buyurun, ben sizi...
Ha, ekip arkadaşlarım aradılar. Peki niçin, ya şöyle söyleyeyim, Hatun'un bu 5 aydır kayıp olan süreci var ama öncesinde sizinle boşandıktan sonra ihanet sebebiyle ayrılmışsınız sizin yüzünüzden.
Aynen.
Çocuklarını göremiyormuş. Çocukları neden göstermiyorsunuz?
Çocukları göremiyormuş diye bir şey yok. Kurban Bayramı'nda dahi konuştu.
Hayır konuşturtmadınız, hayır.
O konuşturmadılar.
Hayır konuşturtmadınız.
Hanım. Öteki konuşamaz zaten otizmli.
Konuşmak anne için yeterli mi?
Evet.
İstese...
Telefondan sesini duymak size yeterli geliyor mu çocuklarınızla telefondan konuşmak?
Hayır, kesinlikle yeterli gelmez.
Ha.
İstese gelebilir miydi Niğde'ye?
Gelebilirdi.
Gelip görebilir miydi?
Gelip göremez de dediniz, gelmezsiniz, gelemezsiniz de dediniz. Gel de görmeyeyim dedim ya.
Bunu bir dakika.
Gel de çocuk.
Asla izin vermedi eşim.
Hı hı. Eski eşin.
Evet, eski eşim asla izin vermedi. Ben telefonlarda sürekli aradım. Şey yaptılar, hep kapattılar benim yüzüme.
Hı hı.
O şekilde zaten öbürüsü de yuvada kaldı. Ben ona dedim ki yuvaya ver onu, ortada sürünmesin çocuğum.
Şimdi sizin boşanmanızla büyük çocuğu siz yanınıza alıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Sonra otizmli çocuğunuzu anneye mi bıraktınız? Yoksa onu da mı yanınıza aldınız?
Annesinin yanındaydı.
He?
Annesinin yanındaydı.
Annesinin yanındaydı.
Evet.
Sonra bu çocuk, otizmli çocuk yurda kim tarafından ve neden verildi?
Yurda neden verildi? Benim çalışma gereksinimi duyduğum için mecburen bir hayat sürdürmek zorundayım.
Hı hı.
Hanımefendi çocuğu atıyor eve aldıktan sonra ben çocuğumu alıyorum, Niğde'ye geliyorum. Ben 5-6 ay zaten çalışmadım. Evladımla tek yaşadım Ömer Halis'le.
Hı hı. Hı hı.
Mecbur kaldığım için yuvaya vermek zorunda kaldım.
Peki siz mecbur kaldığınız için yuvaya verdiniz. Normal şartlarda bu çocuğun yuvada mı daha olması yoksa annenin yanında mı olması önemli?
Evet. Ya annesinin yanında olması daha güvenli ama hanımefendi istemedi.
Ben istemedi değilim. Ailem zaten size de söyledim.
Anne neye istemedi
Ailem istedi.
Bir dakika.
anne dedi.
Çocuklar babadaydı ama şimdi küçük çocuk yurtta, baba diyor ki ben çocuğu mecburen yurda verdim diyor. Sen gidip çocuğunu, yani Murat biz boşandık ama o çocuğun orada olmasından ziyade benim yanımda olmasını istiyorum dedin.
Evet.
Senin ailen mi izin vermedi?
Ben istemedim.
Evet, ailem zorladı eşi şey.
Açık söyleyeyim ben.
Neden istemedim? Benim yurdumu yuvamı dağıdan iki çocuğumu da telef eden dedim.
Evet.
Ben onun çocuğuna bakmam dedim. Dediğimi derim.
O Murat'ın çocuğu değil, ikisinin çocuğu Mahire teyze.
İkisinin çocuğu ama tamam o sinirimle attım ama ben hinci çocukları bağrıma basıyorum. Ben hinci çocukları istiyorum. Ha, anladın mı?
İki yuvayı birden yıktı.
Ya lütfen gidin bu çocuğu yurttan alın, çocuklar annesinde kalsın. Siz de en azından çalışırsınız. Çocuklarınızın işte görmeniz gereken günlerde görürsünüz. Hem de çocuklar perişan olmaz Murat Bey.
Kesinlikle hayır. Bu kadına çocuk teslim etmem ben.
Neden?
Neden?
Nedenmiş?
Psikolojik sorunları var bu kadının. 9 yıldır çözemedim. Hala da çözmüş değilim.
Sen psikopatsın ya, Allah Allah.
Valla
Çocuklarını hem dövüyorsun ediyorsun. Ben tamam darp
evliliğin
Psikolojik sorunlar senin var
raporu almamışsın.
bitiş sebebi nedir?
dedi.
Bana çok şiddet uyguladın. Hep dedin ki, hep tehdit ettin.
Efendim?
Hep tehdit ettin beni.
Eşinizin psikolojik sorunlarından dolayı mı siz boşanma davası açtınız?
Hastaneye diyerek git dedin.
Evet.
Gerçekten boşanma davasını bu evlilik yürümeyecek diye mi açtınız, yoksa yengeniz, yenge nesi oluyor onun?
Evet.
Yengesini.
Kardeşimin karısıyla aldattı.
Kardeşinin karısıyla beraber olduğunuz için mi boşanma davası açtınız?
Ondan bitirdim ben zaten.
Ben bu kadından kurtulmak istedim. Sadece bu.
Abisinin karısıyla beraber oldunuz.
Evet.
Ha, kimin psikolojik sorunu varmış?
Senin.
Lan burada bak sana söylüyorum.
Of of.
Dur dur.
Sesini.
Burada.
Dur kızım.
Ya anlaşılmıyor ki ya.
Dur. Ben anlatacağım. Onu dedi.
Kim diyor bunu ya?
Dur. Burada hatun demişsin. Hepsinde.
Şimdi Murat Bey, gerçek olan ne yaparsanız yapın çocuklar mı?
Evet.
Ben dedin ya bundan sonra susmayacağım diye. Şimdi susma bak, Murat karşında.
Söyle.
Ben çocuklarımı istiyorum. İkisini de istiyorum yanımda.
Peki bir dakika. Sen çocuklarını istiyorsun. 5 aydır annenin baban yanında değilsin. Bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla.
Hı.
Evet.
Neden çocuklarını hiç aramadın?
Aradım, siz açmadınız.
Arıyor,
Emin misin?
Aradı da niye?
arıyor, arıyor.
Aradı da baban diye desen ki
Bir dakika, bir dakika.
Kaynatam falan
Bir dakika ya.
desene.
hiçbir şekilde kaynanam açmadı bana telefonu.
Dur, üst üste konuşmayın.
Ben aradım. Sürekli yalan atıyor.
Bir dakika ya.
Sürekli Esra Hanım.
Hı.
Sen beni aradın mı?
Aradım.
Ne zaman aradın? Bir söyle bakalım, bu 5 ay içinde ne zaman aradın?
Aradım. Ben kendimi biliyorum.
Ne zaman aradın diyorum ben sana.
Ben kendimi biliyorum. Oradayken de aradım ben kadın sığınma evindeyken.
Ya valla aradığı aramadığı bırakın, çocuğun bir kere, ya anladığım kadarıyla gencecik babası, gencecik annesi, etrafında bu kadar karışanları, bu kadar çirkin ilişkilerin yaşandığı bir aile ortamı da var. Siz yaptığınızı da biliyorsunuz. Bence bu kadar insanın içerisinde otizmli bakılması, gözetilmesi, korunması gereken bu kadar özel bir çocuk varken hepiniz bana şu sorunun cevabını verin.
Hı, gördün mü? Senin yüzünden etmiş. Senden kurtulmak için bizim geline etmiş.
Bu çocuk bu kadar maddi imkanlar yerindeyken neden yurtta kardeşim? Niye yurtta?
Niye yurtta?
Ben mecburiyetten verdim. Ben mecburiyetten.
Mecbur olduğunuzu iddia ediyorsunuz Murat Bey. 6 yaşında bir evladınız daha var.
Buyurun.
Onun velayete ilişkin görevlerinizi kime tevdi ettiniz?
6 yaşında değil.
O nerede?
Nerede diyor.
Abdullah annemle babamın yanında köydeler.
E tamam.
O da bakın bakın bu en büyük tehlikelerden birisi.
Anneniz...
Yani velayeti alıyorsunuz, aldıktan sonra sözde velayet ama sorumluluğu hasta olsa kim ilgilenecek? Babaanne ilgilenecek. Okulla kim muhatap? Babaanne. Velayet bu demek değil ki.
Hülya Hanım ona bile gerek yok. Çocuklar
Velayeti tevdi edemezsiniz böyle.
Ben çocuklarımı istiyorum.
arasında seçim yapıyorlar.
Ben çocuklarımı istiyorum.
Bakın çok kötü bir seçim bu.
Anneciğim doğru düzgün dur.
Yani sağlıklı çocuğa bakarız ama herhangi engeli olan bir çocuğa biz bakmayız,
İstiyorum zaten. Dur bir dakika konuşuyorlar.
Ben sana hiç karışmayacağım kuzum, ben sana hiç karışmayacağım.
bunu yurda verelim diye. Bu çok acı bir şey.
Anne, elleme lütfen.
Ha burada Mahire teyzeyle Gazi amcanın da ya Hatun'un da tabii ki sıkıntısı var ama sizin de tavrınızın o çocukların kaderi üzerinde çok büyük etkisi var.
Soru çok büyük.
Bence çok büyük bir hata yapmışsınız. Bu hatadan da hemen dönün.
Hatamızı kabul ediyorum.
Bu çocukları almak için çaba sarf edin.
Hatamı kabul ediyorum.
Çocuğun yurtta olmasın. O çocuğu bak sen dün çok güzel bir şey söyledin. Ben dedin onun daha dönen şeylere olan ilgisinden fark ettim. Bak ben mesela otizmle alakalı Tohum Otizm Vakfı'nla ilgili çok çalışma yaparım.
Evet, evet Esra.
Onların böyle şenlikleri olur, hep desteklerim. Orada da bilgilendirme yaparız. Mesela çok basit şeyler söyler.
Babam elini öptü.
İşte sürekli dönen şeylere bakıyorsa, yaşıtlarından fark. Sen bunu fark etmişsin. Bunun üzerine doktora götürmüşsün. Şu anda çocuğun senin yanında olmuş olsaydı belki daha seviye olarak ilerleyecekti. Ama belki de şu anda tabii ki kurumda iyi bakılıyordur ama gerilemiştir. O yüzden buradan çıktığında ne Kübra ne Süleyman kimseyi tanımam Hatun.
Bir gün
Ailenin yanına gideceksin, kendi düzenini kuracaksın, çocuklarını alacaksın. Ne olur.
İnşallah, İnşallah. Alacağım zaten.
ben kuzumun arkasından, ben kuzumun arkasından. Sarıl kuzum, ben seni alacağım diyorum.
Murat Bey, kavgayı dövüşü bırakacaksınız.
Ben kuzum ben o kadar kutsal olmazsa
Hatun,
Hayır hayır.
yemez.
bu kavgayı dövüşü bırakacağız.
Kavga dövüş diye bir şey yok.
Efendim?
Çocukları...
Kavga dövüş diye bir şey yok Esra Hanım.
Hı.
İstediği zaman gelsin, istediği zaman görsün. Ellerimle götüreceğim çocuklarının yanına.
Alacağım, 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 alacağım.
İstediği yere de getiririm.
Zaten senden öyle bir insan yanında durması hata zaten iki çocuğumun da. Alacağım ikisini de senin yanında.
Emin misin? Emin misin?
Bakmıyorsun bile çocuklara ya.
Sen evladını bırakıp giden sensin ya.
Abdullah gittin babana verdi.
Bırakan sensin, ben değilim.
Bir gün götürdün çocukları, doktora götürdün de sana kızım bir gün götürdün mü?
Ay şimdi Murat Bey, yani şimdi bu lafları söylüyorsunuz. Ben de içimde tutuyorum tutuyorum.
Dün konuştum anneciğim bir dur, sen niye konuşuyorsun?
Yani siz kendi kabahatinize bakar mısınız?
Burada ben konuşuyorum tek.
Bu yuvayı da yani karınızın abisinin karısıyla birlikte olup da dağıtan sizsiniz yani.
Ben hatamı biliyorum.
Bir önce önünüzü süpürün, kapınızın önünü. Onu da hep denk getireyim de.
Ben hatamı biliyorum. Hanımefendi neden kadınlık görevini
Terapiste gitseydiniz.
Ya da zahmete girip boşanma davası açsaydınız.
Evet, terapiste gitseydiniz. Cinsel ihtiyaçlarınızı akrabalarınızla gerçekleştirmeseydiniz. Konuş.
Ne güzel bir şey ya. Böyle bir şey, böyle bir arsızlık var mı? Artık ar damarı çatlamış ya. Neymiş efendim?
Hep yalan dolan.
Karı koca hayatımız yoktu. Karı koca hayatın yoktu. Ne yapıyorsun?
Yalan dolan.
O zaman en yakındakilerine ırz düşmanı gibi bakıyorsun. Çok tehlikeli bir şey. Ya böyle adamların yanında düşünsene, kadın olarak dolaşmaktan utanırsın. Nereme baktı, ne yaptı diye. Benimle arkadaşın o bak. Ya gerçekten insanlar, kadınlar olarak yaşadığımız o kadar çok şey var ki. Yani bir şeyi fark ediyorsun ya, bir bakışı. Yani mesela böyle bir adamla aynı ortamda çalıştığını düşün. Bak bu seni rahatsız eder. Ve sen o bakışı birine anlatamazsın, sana dönüp ne derler biliyor musun? Hay senin niyetin bozuk derler. Ya anlatamazsın, o rahatsız edici bakışı fark edersin. Vallahi ya, sizinle iş arkadaşı olana, sizin yanınızda olana, siz kime nasıl bakacağınızı bilmiyorsunuz.
Ya da şöyle derler.
Siz lütfen, ya bak, mutsuz olmak, sorunlu olmak ayrı bir şey. Ama ahlaki değerlerin bir insanın çökmüş olması bambaşka bir şey. Bence siz onu düzeltin.
Kendimi çok güzel düzelttim Esra Hanım. Şu kadından kurtuldum ya, ben Allah'ıma şükrediyorum.
İnşallah.
Ben bilmiyorum, ilgilenmiyorum.
Ya onun da hayatı perişan oldu değil mi?
Annem biliyor. Annem biliyor. Ailem biliyor.
Bakın iki kişi iki yuva yıkıp dört tane çocuğu perişan ettiniz.
Da iflah olmazsınız. Yuva yıkanın yuvası olmaz. İkiniz de rahat etmeyeceksiniz. Hem bu dünyada hem de öbür dünyada.
İnşallah sen de söylediğin yalanlar altında boğulursun Hatun Hanım. Ben de sana bu kadar
Ne yalanı söylüyor?
Efendim?
Diğer kadın hayatı ne oldu?
O aşk, o evlen.
Bilgim yok hanım. Esra Hanım.
Ha, bilginiz yok. Niye?
Hayır. Bilmiyorum.
Biliyor, o iyi biliyor. O yerinde iyi biliyor.
Bak ne güzel söylüyor. Yani onu kullandın, onun da yuvasını, düzeni bozdun. Hoş, bu tek taraflı bir şey değil. Onun da niyetiyle de alakalı da ama şimdi ikiniz de kendi hayatınıza baktınız.
Evet.
Dört tane çocuk perperişan. Niye? Murat'la işte öbür kadın kimse istediğini yaşayacak diye. Yazık, günah vallahi.